Herkese merhaba. Bugün sizlerle Erzurum yöresine ait kete tarifini paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz un, tuz, süt, su, sıvı yağ ve mayaya ihtiyacımız olacak. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Öncelikle bir paket toz mayamızı yoğurma kabımıza alıyorum. Ardından bir su bardağı ölçüsündeki ılık suyumuz ve 1,5 su bardağı ölçüsündeki sütümüz, yarım su bardağından biraz fazla olacak şekilde sıvı yağımız ve bir tatlı kaşığı kadar da tuzumuz var. Tüm malzemelerimizi karıştırdıktan sonra alabildiği kadar un ilave edeceğiz. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Unumuzu yavaş yavaş ekliyoruz. Hamurumuzu yoğurduk. Yumuşak, kulak memesi kıvamında bir hamur elde ettik. Bir saat mayalanmaya bırakıyoruz hamurumuzu. Hamurumuzun mayalanmasının bitmesine yakın tavamızda bir yemek kaşığı kadar tereyağını eriterek unumuzu kavuracağız. 2 yemek kaşığı unumuzu da ilave ederek kavurmaya başlıyoruz. İçerisine yarım çay kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra unumuzu kavuruyoruz. Unumuz kavruldu. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Ayrı bir tavamızda da hamurumuzu yağlamak için kullandığımız tereyağı sosumuz var. Bunda da 2 yemek kaşığı tereyağı, 1 su bardağı kadar da sıvı yağ kullanıyoruz. Şimdi tereyağımızın erimesini bekleyeceğiz. Hamurumuz mayalandı. Gördüğünüz gibi oldukça güzel kabarmış. Şimdi bezelerimizi yapacağız. Mandalina büyüklüğünde bezelerimizi oluşturmaya başlıyoruz. 15 adet bezemiz çıktı. Şimdi bezelerimizi açıyoruz. İnce bir hamur elde edeceğiz.
Hamurumuzu bu şekilde ince olacak şekilde açtık. Size şöyle gösterelim. İncecik bir hamur. Ardından hazırlamış olduğumuz tereyağlı sosumuzu 2 kaşık olacak şekilde hamurumuza gezdiriyoruz. Ve hamurumuzu katlıyoruz. Tekrardan yağladık. Yağlar her bir tarafa geldikten sonra bu şekilde katlıyoruz. Ve son olarak da kavurmuş olduğumuz unumuzu içerisine ekleyerek tekrardan dört ucunu birleştirerek kapatıyoruz. Tekrardan size gösterelim. Açmış olduğumuz hamurumuzun içerisine 2 yemek kaşığı tereyağımızı ilave ettik. Hamurumuzun yağını her bir tarafına gelsin bu şekilde gezdiriyoruz ve tüm uçlarını birleştiriyoruz. Ardından kapatmasının ardından içerisine bir yemek kaşığı kadar un kavurmasını ekleyerek dört ucunu da birleştiriyoruz. Son halinde size böyle gösterelim. Bu şekilde zarf şeklinde oluyor. Şimdi diğerlerine de kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk tepsimiz hazır. Şimdi hazırlamış olduğumuz bezelerimizin üzerine yumurtamızı sürüyoruz ve 180 derecelik ısıdaki fırınımıza veriyoruz. Ketelerimiz hazır. Şekilleri de çok güzel oldu. Bu şekilde hem altı hem de üzeri güzelce kızardı. İçi de bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.